Selamünaleyküm arkadaşlar. Yengeç topluyorum. Bayağı bir yengeç yaptık. Dalganın vurduğu kı- kıyılara çıkıyor. Şimdi size değişik, az önce fark ettiğim bir sistem söyleyeceğim. Onunla çok rahat yengeç yakalayabiliyorsunuz. Yengece ışığı tutun. Bakın. Işığı, kafanızdaki ışığı sonra kendinize doğru çekerseniz yengeç size doğru geliyor. Çok meraklı bir hayvan herhalde. Işığın ne olduğunu gö- şey yapıyor, merak ediyor. Bakın şu an şurada bir yengeç var. Onu çağırıyorum. Bakın kıyıdan yavaş yavaş ayrılıyor. Küçükleri daha çabuk kanıyor da büyükleri biraz uğraştırıyor. Ya kaygan zemin olduğu için şeye çıkamıyoruz, taşlıklara. Bakın. Bu çok korkak. <laughs> Emin olun şunların çoğunu öyle tuttum. Evet, bu kıyılarda da taşlıkların arasında da çok var da benim gözler avlamadığı için. Bakın bir tane daha. Bakın hafif hafif kafanızı öne doğru, size doğru çekerseniz yengeç size doğru geliyor. Gördünüz mü? Yengeç ışığı takip ediyor. Ay! Neyse ben biraz yengeç yakalayayım. Bir taktiği gördünüz arkadaşlar. Böyle yaparsanız yengeç tutarsınız. Herkese rastgele.